Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, ben bugün seksen Robux daha aldım. Saç almak için saçı free bir şekilde yapıyordum. O yüzden seksen Robux daha aldım. Şimdi ben arkadaşlar bu elli liralık saçı alacağım. Alıyorum. elli Robux bu arada arkadaşlar. Aldım. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar çok güzel, cidden çok güzel. Ben buna bayıldım. Ben bunu bayağı bir istiyorum. Bu arada otuz Robux'um kaldı. otuz Robux'ta da ne yaparım bilmiyorum arkadaşlar. Bence kıyafet, saç, ne bileyim işte bir şeyler bulurum. Arkadaşlar aldım. Şimdi bununla her zamanki gibi Tower of Misery'e gireceğim. O oyunda çekeceğim nasıl gözüktüğünü. Arkadaşlar şu an heyecandan bayağı <laughs> kalbim şu an çok fazla atıyor. Çok sevindim arkadaşlar. Ben bu saçı çok istiyordum. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Bir de bu kıyafette de çok uydu gerçekten arkadaşlar. Çok mutluyum ama. Yani videom bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi çok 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 seviyorum. Ee, bu kadardı. Ben şu an heyecandan çıldırıyorum. <laughs> O yüzden kapatıyorum arkadaşlar videoyu. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.